Ya bunların hepsini alın abi siz ya. Hepsini alın. Hadi hadi. Hadi hadi.
Bonzai belası bağımlı genci işte bu hale getirdi. Geçtiğimiz cumartesi günü öğlen saatlerinde Sinan Bey Mahallesi Zafer Caddesi üzerinde kullandığı uyuşturucu maddenin etkisiyle kendinden geçen Emre K isimli genç yüzüstü yere kapaklandı. Gencin ibretlik halini gören vatandaşlar durumu 112 ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede ulaşan sağlık ekipleri baygın halde olan gence ilk müdahaleyi yaparken çevre esnafı bu tür olayların yaşanmasından duyduğu öfkeyi dile getirdi.
Hepsini alın abi siz ya. Hepsini alın. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi uzaklaşın buradan. Ne bağırıyorsun? Ben gördüm, ben dövüyordum onları, gene buraya geliyorlar. Alsınlar abi, ne bu millete karşı böyle ya.
Oğlum adam işini oğlum çek. Tamam ya. Uzak dur. Uzak dur, benim canımı sıkma.
Polis ve sağlık ekipleri tarafından sedyeye alınan ve bonzai kullandığı bildirilen Emre K. 112 acil servis ambulansıyla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı.
Hadi dağıl şuradan. Yürü.
Hadi gel gidelim biz ya hastaneye doğru, yürü ya.